Fikret abi A K görürsen bana bir pırıltı çevir yap.
Tamam annem.
Eyvallah abi. Bura boş abi. Bir tane koca hangardan bir silah çıktı sadece.
First blood.
İkinci yok. Öne göre.
Bana çıktı ya.
Chip terminal is almost ready.
Engaging the enemies. Enemy down. Reloading. Cover me.
Tırmansana lanet ya.
Eklenti hiç yok ya. Hiç ek hiç eklenti yok var ya.
The safe zone is collapsing.
Abi niye ölmüyorsun? Ya abi niye ölmüyorsun? Niye ölmüyorsun? Adamda bir acayip bir şey var ya. Yakın mesafeden vuramıyorum lan.
Lodi ben sana...
Arkadaş kusura bakma da. Sen hak ettin bunu yani.
Emme yardıma ihtiyacım var.
Adam mı var?
Kişi evet.
Engage.
Tepeye çıktı, beni aldı.
Enemy down. Cover me.
Araba geldi Nuh.
Reloading.
Holographic decoys released.
Adam parçaladım Hakan, parçaladım.
Ne basıyorsun ne? Neyi basıyorsun?
Enemy vehicle is nearly done for.
Watch out. K nine unit incoming. Holographic airdrop.
The airdrop. Engaging zombies.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Nerede Nuh?
Aldım, bitti abi.
Lan yanlış aldım.
Bittiler abi.
Emmi sol tarafta Hakan, önündeki bana doğru geliyorsan önündeki şeyin üstündeydi.
Vurdum abi onu, vurdum.
Bitti bitti.
Köprü mermilerimi falan alın lan. Ben gelemem oraya.
Var bana var. Full.
Alalım abi. Eklenti, eklenti vardır, onları alalım.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. The revived flight will arrive in one minute.
Gamer ben sana şeyi göstereyim. Ee, yazı tipini bizim klanın ona göre şey yaparsın, ararsın.
Adamların hatası. Araba var mı abi? Araba yok.
Bu alan öldürmez abi, alan yak.
Hakan yeleğin var mı? Yeleği al dayı. Al yeleği al.
Arıyorum ben de bir tane kinetik. Ama yoktur. Aşağıda bir dörtlü var baba, gidelim. Kanunsuzla
Adamların hatası ne biliyor musun? Böyle münferit gitmeleri.
münferit he. Münferit aynen.
Tek tek gitmese, böyle takım olarak gelse belki şanslar olur.
Kanunsuzla iki tane attım lan ona.
Fikret abi atlaya,
Your teammate is on the revive flight.
The airdrop is coming.
atlayaman değil mi buraya? Yok.
Araba olsa atlayayım mı?
O ne lan, arkada helikopter var.
<clears throat> Abo yok, oraya atlama.
Roket var mı Nuh?
Abi o helikopter var var var.
Hadi bir daha kullan yiyorsa.
Airdrop has been delivered.
Bir daha kullan yiyorsa.
Enemy vehicle is nearly done for.
Hadi bakalım. Atladılar. Aa ben dönüyorum.
Tamam dayı.
<laughs>
Onları atsız bıraktız. Atları yok artık onların. Helikoptere binmeyin oğlum. Adam gibi araba sürün.
O halattan geçebilirler bu tarafa.
Aynen halatla buraya gelebilirler. Fikret abi gel.
Airdrop has been delivered.
Bir dakika emme.
Aha Nuh sık.
Araba, araba.
Enemy down. Reloading. Engaging the enemies.
Cover me.
Yükseltmenin orada. Geliyor yükseltmenin orada.
Holographic decoy.
Nuh. Bomba attı.
Geldim, geldim. Hakan sağ taraftan atıyorlar.
Aldım.
Changing mag. Cover me.
Bir daha gitti.
The airdrop is coming.
Hakan keskin nişancı var karşıda. Hakan keskin nişancı karşıda. Tam önümüzde Hakan. Tam önümüzde. Bir var.
Mermim yok.
Chip terminal is almost ready.
Aldım onu Hakan.
Enemy eliminated. Cover me. Reloading.
Bir kişi daha var orada.
O bot, oradaki bot baba.
O, onu da aldım. O oyuncu oyuncu. Loot yapıyordu.
The safe zone is collapsing.
Şu arkamızdakiler.
De.
Burada hangarın buradaydı baba.
O helikopterle vurduklarımız kaldı ha.
Şu karşıda vurduklarımızın lootuna gitsek iyi değil mi ya?
Hangi karşıda baba? Ha haydi.
Karşıya
Airdrop.
The airdrop is coming.
elliye doğru. Şuraya abi. Şuraya Fikret abi.
Haydi haydi. Abiler yakın mesafede düşman ölmesin.
Holographic decoy.
Ah bunların sonuncusu buydu işte baba.
Oo, oo.
The revived flight will arrive in one minute.
Baba orada bomba atmışlar ileride.
Koyayım mı silah su?
Airdrop has been delivered.
Düşmanın ölmemesi kasma hilesi olur. Mermi yayma hilesi de var var öyle hileler var ya.
Enemy vehicle is nearly done for.
Abi gel.
Holographic decoys released.
Engaging the enemy.
Adam burada yattı, buraya yattı, buraya yattı, buraya
Enemy down.
Aldım aldım aldım.
yattı.
Ah şu uzun uzun menzili bana verseydin.
Al abi. Attım yere. Yerden al. Tamam, yanlışlıkla yere aldım. Al al. Bunu da bana bırak.
Hiç T L Q yok ya.
Hakan'ın arkadaşlar geldi. Arkadaşlar gelecek ya. Motorlu. Alana gitti bunlar.
Oğlum drop çekemedik ya. Z R G var elimde, D L Q da yok.
Ya vallahi ya.
Ama drop şurada.
Şu aşağıdakilerin
The airdrop is coming.
Bir
lootlarına baktınız değil mi?
Airdrop there.
şey yok.
Lootlar boş mu da abi?
D L Q yoktu ya. Aynen Elmettin öyle hileler var ya. Gidiyorsun adamla çatışacaksın.
Airdrop has been delivered.
Oyun kasıyor. Vuramıyorsun. Mermi denk gelmiyor falan filan. Onlar hile yani. Var öyle hileler. Hepsine demiyorum da.
<clears throat>
Öyleleri de var.
Adamlar çok ince ayar çekmiş emme. Sıktığı mermi boşa gitmiyor.
Abi şura orada güzel bir yer almamız gerekiyor bu arada.
Aynen.
Down to the last five teams. The revived flight will arrive in one minute.
Botun yer amca. Drop düştü.
Burada hava motorları var bak.
Vehicle here.
Yanımıza. Yeşil.
İki tane iki tane. Aa, adam burada Nuh.
Tamam.
Enemy is near.
Ona fazla.
Nerede?
Hadi.
Engaging the enemy.
Botmuş ya.
Bravo. Bravo be. Bravo be. Bot mu?
Botmuş baba ya. Bot. Bir yeşil drop'u ben bir çekeyim ya.
Burada tankı yemişler. Tank patlak.
Chip terminal is almost ready.
Yeşil drop'tan ben bir kinetik kendime çektim. Siz de çekin birer tane de baba.
Benim basılı.
Bir tane aldım abi. Öbürünü de
The safe zone is collapsing.
Allah
The airdrop
alaydım.
yine.
Bir tane basıyorum ben.
is coming.
Şurada bir hava motoru daha var baba. Ona da sık bir tane de.
Vehicle here.
O da aklını yitirsin. Ha.
Tamam dayı. O da tamam. Binsinler, ona karışma. Binsinler binsinler ki bir tek vurmada insinler.
Airdrop has been delivered.
Hakan alanın tam ortasındayız dayı.
The last revived flight will arrive in one minute.
Abi kötü işte. Alanın ortasında olmak kötü ya.
Yani her taraftan
Her taraftan görünüyorsun.
her, her taraftan sağ görülürüz, her taraftan gelirler. Arada kalırız. Bence bu tarafa doğru bir gidelim şuraya.
Gel baba.
Şuraya gelin abi.
Ha, burada heli, heli de patlatmışlar.
Only two teams left, getting close to victory.
Aşağıdaki yeşili açmışlar. Oradan gele, gelebilirler ha. Burada yeşil.
Airdrop there.
Bak burada da hava motoru bırakmışlar.
Vehicle here.
Nerede?
Lan ne, ne gezmiş adamlar. Kızılderili olduk.
Abi üç iki kişi kalmış ya lan. Oğlum hiç bakmıyoruz haritaya. Şeye.
Oyuncu var ha. Kalanlar oyuncular bak. Bot mod değil. En son gördüm isimleri çünkü ben. Hep şekilli şüküllü.
U A bilmem bir şeydi. Gördüm ben de. Ha, alanı da gene bize çekti. Ha, adam dirildi.
Aşağıdaki
Şuraya. iki iki dört kişi oldular ha baba.
Enemy at range.
yedi oldu.
dört kişi oldular. Takım geldi.
<clears throat> dört kişi oldular dayıla.
Abi biraz daha yaklaş. Nuh. Şu kayalara gelsene.
Enemy spotted.
Geldim abi.
M dört mesafesine girelim. Buna geçiyorum bak buraya.
Enemy is near.
Önce bombalardan başlayalım abi.
Kastı. Geldi geldi.
Holographic
Snowboard geldi.
Adam
decoys released.
Snowboard geldi önümde.
gelsin abi. Güzel.
Benim psikoza sıkacak o şimdi baba.
Airdrop.
The airdrop is coming.
Keskin var. Bombala, bombala, bombala. Kayanın arkasını bombala.
Airdrop has been delivered. Holographic decoys released.
Onu onu çektim. Aa burada solda.
The safe zone is collapsing.
Bir daha gitti, bir daha gitti. Burada gitti biri.
Aldım
Your teammate has been killed.
Aa yanımdaymış, yatmış. Şerefsizin çocuğu buraya yatmış ya. Çakal oğlu çakal. Aldın onu Hakan. Bir de bir de o, bir de o.
Your teammate has been killed.
İstedikleri kadar yatsınlar.
Oh, elinize sağlık. Elinize sağlık.
İstedikleri kadar yatsınlar baba.